Bunda Sofra Egecan Et takımı bugün yine on bire birlik skorla galip gelmeyi başardı. Müzmin sakat, takımın on bir numarasını giyen Olcay bu maçta da yoktu. Bakalım Antalya'ya gidebilecek mi? Olcay, uzun süredir takımdan eksiksin ama e, tribünde yerini kimse dolduramaz diyor Umut da. Neler düşünüyorsun?
Ufak bir sakatlığım vardı. Uzun süreden beri yokum. Kasım'da bir ağrı var.
Ufak beş aydır yoksun ya.
İnşallah, İnşallah çarşamba günü kontrolden sonra tekrar oynamaya başlayacağım. Antalya'ya az kaldı. Türkiye şampiyonluğunu istiyoruz. Playoff'lar olmadan Güneş Başkanımızdan bir maç istiyoruz.
Güneş Samutça Balıkçı Mehmet Usta başkanından maç istiyorsunuz dedin. Başka var mı Olcay söylemek istediğin?
Ayrıca Savaş kardeşimize selamlar.
Aa, bu arada bu arada ben hemen şurada bir bana
Selamlar, herhalde almıştır mesajı. Görüntü, görüntüyü alamıyoruz Egemen Bey. Evet Umut Bey.
Egemen Bey, siz böyle buyurun isterseniz. Şimdi
Umut Bey, sizden görüşlerinizi alalım.
Savaş kardeşimiz Savaş kardeşimiz sakatlanmış. Ona geçmiş olsun diyorum.
geçmiş olsun, geçmiş olsun Savaş.
Geçmiş olsun diyoruz savaşın da sakatlığından dolayı.
Savaş, sen hatırlıyorsundur. Sen yapmıştın röportajı, bir şeyler söylemişti bana. Şu an aklımda değil ama cevap verecektim. Neydi Eray, sen aklında mı?
Kardeşim oynayacağız oynayacağız.
Bir şeyler demişti.
Artı yirmi iki dediler.
Yok, o bizle ilgili bir şey demişti. Ben de hatırlayamadım.
Hatırlamıyorum Umut Bey.
Neyse, alayına gider. Savaşa da gider, fark etmiyor. Ee, Volkan abi, buradan iki çift lafım olacak. Alayına gitti, yenildi. Bir bize yenilmeyi çok görüyor. Gelsin bir beşte bizde versin. beş puanla alalım gidelim. Ne olacak yani, bunda bir şey yok. Artı biraz önce sen dedin ki formda sofrayla dedin. Nasıl bir formmuş be arkadaş bu, iki senedir galip, iki senedir galip, iki senedir yenilmeyen takım formda mı olur? Gayet.
Nerede olur Umut Bey? Uzayda mı? Buradan Bar buradan Barbaros'a da mesaj gönderiyoruz.
Anca uzayda, anca uzayda. yirmi, yirmi bir, on iki, iki bin on iki miydi o Maya takvimine göre kıyamet işte sofrayla kopacak.
Evet, Maya takvimine göre kıyamet kopar.
Bizim ekvator yer, bizim gezegen geliyor buraya, yerleşiyor, yandılar. Gümbür gümbür herkes kafasını başını korusun. Tepeden taş gibi inecek herkesin.
Sofra Egecan Et inecek diyorsun.
Başarılar beyler, şaka bir yana herkese başarılar. Ee, centilmence birlik olsun. Kimin şampiyon olacağı hiç önemli değil. Önemli olan İzmir'e yakışır şekilde Antalya'ya iyi bir takım gelsin bizimle beraber. Herkese başarılar.
Teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar.